Olabilir?
Balıklar.
Balıklar olabilir. Oğuz ne olabilir hikayemizin adı?
Yengeçler.
Yengeçler olabilir. Hamza Enes ne olabilir?
Balık.
Balıklar olabilir. Tahmini olan var mı başka?
Ben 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 ben.
Ne olabilir hikayemizin adı?
Renkli balıklar.
Renkli balıklar olabilir. Çocuklar, hikayemizin ismi Temiz Deniz.
Deniz.
Temiz Deniz'miş hikayemizin adı ama tahminleriniz çok güzeldi. Bakalım hikayemizde neler öğreneceğiz? Hangi sözcükleri öğreneceğiz? Bir bakalım. Yaşam alanı mıydı?
Yaşama.
Evet, yaşam alanıydı değil mi çocuklar? Bazı renkli çöpleri yiyecek zannediyorlardı. Bu çöpler de boğazlar...
Balıklarıyla arkadaşlar.
Evet, köpek balığı gillerdenmiş Batu. Yerleştireceksin. Yazılarına bak ve aynısını bulup o sözcüğü eşleştir. Evet. Neymiş o, o zaman o yazı? O, ahtapot yazıyormuş. Teşekkürler. Peki ahtapotu alkışla heceleyebilir misin? Ah, ta, pot. Kaç kere vurdu?
Üç.
Üç kere. O zaman üç heceden oluşuyormuş.